Emniyet şeridinin olmadığı yolda ambulansın sesini duyduğunuzda veya onu gördüğünüzde acil geçiş koridorunu fermuar sistemiyle açın. Fermuar sistemiyle ambulans hedefine hızlı bir şekilde ulaşır. Yaralılar ve acil hastalar vakit kaybetmeden tedavi edilir. Yaralıların ve acil hastaların hayatta kalma ihtimali yüzde kırk oranında artar. Yaşama yol ver. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Sağlık Bakanlığımızın koordinasyonunda fermuar sistemiyle Yaşama Yol Ver kampanyasının Eskişehir'de tanıtım toplantısında bir aradayız. Biraz önce de ifade edildi. yüz on iki acil sağlık hizmetleri en önemli hizmetlerden birisi. yirmi dört saat kesintisiz hizmet veren bir birimimiz. Yaralı veya hastayı en seri şekilde hastaneye ulaştırmak adına zamanla yarışan bir süreç içerisinde bu hizmet verilmeye çalışılıyor. Biraz önce İl Sağlık Müdürümüz de ifade etti. Eskişehir genelinde kırk iki istasyonumuzda yetmiş iki ambulansla ve birçok sağlık çalışanımızla bu hizmeti veriyoruz. Şehir içerisinde beş nokta yedi dakikada, kırsalda da on beş nokta yedi dakikada ortalama olarak vakaya ulaşma ve onu hastaneye intikal etme sürecimiz var.